Şimdi ben bugün perde pilavı yapacağım. Şimdi şöyle bir su bardağına şöyle iki parmak eksik sütüm var. Koyuyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Hepsini koyup karıştıracağım. Bir yumurta. Şöyle 1 yemek kaşığı sirkem var. 1 yemek kaşığı, 1 tatlı kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı tuz. Eritilmiş tereyağım var. 2 yemek kaşığı kadar. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. 2. Bir paket şekerli vanilin koyacağım. Evet, ustaları böyle yapıyormuş. <laughs> Şimdi 3 ya da 4 su bardağı kadar muhtemelen un gidecek. Şimdi şurada yaklaşık 2 su bardağı unum var. Onu bir koyayım. Şurada da 1 su bardağı unum daha var. Yine de kontrollü ekliyorum. Sonuçta yumurtanın büyüklüğü, koyduğum oranlar değişir. 3 su bardağı un koydum şu an. 3 su bardağı oldu. Evet, bence güzel oldu hamur. Yani 3 su bardağından biraz fazla. 17. Şimdi un serpip falan açacağım için çok da şey yapmak istemiyorum. Kıvamı çok güzel. Sanki biraz yumuşak ama. Şimdi ben bunu biraz dinlendireceğim. Pilavımı yapacağım. İki tane göğsü haşlıyorum şu an. Olmak üzere. Şimdi onları dideceğim. Tavuğun suyunu da pilavı yaparken kullanacağım. Şimdi şöyle üzerine azıcık un serpip bunu şimdi dinlenmeye bırakacağım.
Şöyle. Üzerine de bir temiz bir şey kapatayım. Bunu şimdi ben bir süre böyle bekleteceğim, pilavımı yapacağım. Burada iki göğsüm var. Ben evde göğüs olduğu için onunla yapıyorum ama böyle sanki kalça eti, yağlı et daha güzel olabilir. Şimdi bunu dideceğim. 2 su bardağı kadar pirinç ıslattım. Bunun suyuyla da pilavını pişireceğim. Yani bu tavuk fazla da olabilir. Bir göğüsle falan da olur. Hani bol tavuklu olsun diyorsanız böyle, yoksa bir göğüs yeter bence. Ben de bakacağım, çok olursa belki hepsini koymam. Tamam, şimdi pilavıma geçiyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Birazcık zeytinyağı koyuyorum. Şimdi bademlerimi kavuracağım. 3-5 taneyi ben az yapmışım bademini. Yani bademini çok yaparsanız güzel oluyor aslında. Bu kadarını ayırdım işte. Bunu altına koyacağım. Şu kadarı da kavuracağım. Şöyle bir iki daha vereyim. Tavuk suyunuz yağlıysa daha yağını az koyabilirsiniz ama ben tavuk göğsü yaptığım için zaten çok yağlı değil. Şimdi artık pirincimi koyuyorum. Burada 2 su bardağı kadar pirinç var. Az tarçın koyuyorum. Çok az. Şimdi burada 2 yemek kaşığı kadar kuş üzümüm var. Kuş üzümünü koyuyorum. Birazcık sıcak suda beklettim. Şimdi kuş üzümlerini de koydum. Şimdi 3 su bardağı, 2, 3. Şimdi şöyle, bu çok geldi bana. O yüzden hepsini koymayacağım. Böyle az bir kısmını ayıracağım. Şöyle. Şimdi kapatıyorum artık.
Şimdi pilavım pişti. Hamurumu aldım. Biraz un serptim. Şimdi bunu açacağım. Önce biraz merdaneyle açayım. Şöyle bir kek kalıbında yapacağım. Şimdi bunu tereyağı alıyorum şimdi. Böyle. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Şimdi şöyle bademlerimi koyuyorum. Şöyle şöyle koydum. İşte. Bayağı. Şimdi artık hamurumu alıyorum. Şöyle alayım. Şimdi artık pilavını koyuyorum. Yani hamuru bence biraz fazla geldi. Ya da ben altını da açamadım. Burası biraz daha kalın oldu yani. Şimdi artık fırına gönderiyorum.